Antik Mısır'ın en büyük gizemi piramitler. Nasıl inşa edildiler? Bu devasa yapılar hangi tekniklerle yükseltildi? Binlerce yıl önce modern teknoloji olmadan 2,3 milyon taş blok kullanılarak inşa edilen Keops piramidinin sırrı hala tam olarak çözülebilmiş değil. Bazı teoriler Nil Nehri'nin taşkın dönemlerinden faydalanıldığını ve dev taş blokların su kanallarıyla taşındığını öne sürüyor. Mısırlı ustalar kireç taşı bloklarını öyle hassas yerleştirmişler ki aralarına kredi kartı bile sığmıyor. En ilginç detay ise piramitlerin tam olarak dünyanın manyetik alanıyla hizalanmış olması. Peki ama nasıl bu kadar hassas ölçümler yapabildiler? İşte size şaşırtıcı bir bilgi. Keops piramidinin yüksekliği 146,5 metre ve bu rakam dünyadan güneşe olan uzaklığın tam 1 milyarda biri. Piramitlerin gizemi hala çözülmeyi bekliyor. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.